ARALOG videosunun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Şu an bir farklılık fark ettiniz mi? Bakın. Bakın arkamda artık yatağım yok. <laughs> Arkadaşlar ben gece uyuyamadım. Yani nasıl uyuyamadın diyeceksin. Gece ben normalde 10 gibi falan uyuyorum. Ay 9.30 gibi falan, 9-9.30 gibi. En geç de 10'da yatıyorum. Neyse 9-9.30 oldu böyle. Allah'ım yatamıyorum yatakta ben böyle. Sıkılıyor, canım sıkılıyor böyle. Dur gözüme battı bu yatak. Dedim yatağımı değiştirsem yerini. Sonra 9'da yatağı değiştirdim. Daha ablam da görmedi ha. Bilmiyorum ya da gece kalktıysa falan gördüyse bilmiyorum ama daha o bile görmedi yani. Öyle alelacele değiştirdim. İşten gelince buraları toparlarım. Ondan sonra gösteririm size de. Masanın yanına aldım yatağı zaten. Çok bir değişiklik yapmadım. Saatimiz de bugün geç kaldım yine ya. Ben bu aralar bir uyku düzenim kaydı, anlamadım. Olabilir ya böyle şeyler. 5.45'te anca kalkabildim. Lavaboya gittim. Elimi yüzümü yıkadım falan derken anca şey oldu. Takvimlerimizi açalım. Bakın çıkaramadım. Fındık çıktı. Ay, çok mutlu oldum. The Flower serisinden fındıklı çıktı. Bakalım. Çok tatlı. Ay. İşte gelince yiyelim. Kahvemizi çekelim. İlk önce bir tadına bakalım. Merak ettim. Onu sütle içeceğim. Çok güzel. Hadi. Suyu bitmiş şey kahve makinesinin. Dedim dibinde de az kaldıydı. Dedim hepsini dolduruvereyim, şimdi çıkartırım şeyini. Otomatik şeyini direkt boşaltırım. Yani Bayıldım valla. Keşke hep fındıklı çıksaydı. Hemen hızlıca makyajımızı yapalım. Sonra çıkalım. Gofret şu an mama yiyor. Çatır çutur sesleri geliyor. <laughs> İnşallah size gelmiyordur. Şu Beaulis'in üçlü şey var ya, buradan kahverengi şu ortadakini süreceğim. Oğlum sen de yemeğini bitiremedin ha. Hala çatır çutur yiyor. Üzerime giyindim. Şimdi birazdan da çıkış yapacağım. Öyle geldikten sonra görüşürüz. İşe giderim. İşten geldikten sonra eğer yürüyüş yaparsam falan, iş çıkışı ablam falan gelirse bir şey olursa telefondan çekerim zaten. Öyle eve gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben işten çıktım. Ablam geldi, biraz yürüyüş yaptık. Şimdi çarşıya gidiyor.
Ay seni çekmiyorum.
<laughs> Evet, ben de fark ettim. Şimdi ben işten çıktım. Ondan sonra şimdi çarşıya gideceğiz.
Yürü.
Baharatçıya uğrayacağız. Sonra da ablam ürün bakacakmış.
Mobilyacıya uğrayacağız.
Yani mobilya uğrayacağız.
Bir sürü işe bakacağız. Yani en sonunda alışveriş yapacağız değil mi hanımefendi?
Aynen. Evet, eve geçince görüşürüz.
Bye.
Var ya. Biz baharatçıdan çıktık. Baharat aldık. Ablam yağ falan aldı.
Öyle o zaman yılbaşında yanmak.
Yılbaşında güzel bir acı biber aldık. <laughs> Yani şimdi çarşıdayız biz. Bir de iplikçiye gireceğiz. Ablam tığ gibi bir şey alacakmış. Sonra da eve geçeceğiz.
Ne olacak da bilmiyorum. Öyle geleceğim.
Girdik. İplik aldık. Baktım bebeğe de oyun yapmak için kurdeleler aldım. Ablam bone almış falan. Eve gidince hepsini gösteririm zaten. Şimdi bir mobilyacıya daha gireceğiz. Dikkat et. Ondan sonra eve geçeceğiz market olarak. Evet. Selam, ben şimdi eve geldim. Hemen size aldıklarımızı göstereyim. Pınar'ın laktozsuz denge sütünden aldık. Köfte aldık. Bugün İzmir köfte yapacağız. Böyle bir tane baldo pirinç aldık. Pirincimiz azdı. Bu sarmayı denemek için aldık. Tarım Kooperatif'ten böyle bir badem aldık. Çiğ badem. Böyle bir tane portakal suyu. iki tane tavuk göğsü. Bir tane gün kurusu kayısı. İki tane şalgam. Bir tane dondurulmuş vişne. Bir tane böyle tatlı pul biber. Yarım kilo biber salçası, yarım kilo domates salçası, 50 gram çok acı bir pul biber, portakal yağı ve nane yağı.
Bir tane bone almış ablam. Bir tane ip. İki tane örgü için tığ. Biri 3,5, biri 4. Böyle kurdeler aldım renkli. Alışverişimiz bu kadardı. Birazdan yemek yaparken görüşürüz. Şimdi ablam arabaşı çorbası yapmış. Ondan yemek öncesi saat şu an daha erken yemek, akşam yemeğine. Ama çorba içeceğim. Tavuk çorbası. Ellerinize sağlık Kadriye Hanım çorba için.
Ne demek, afiyet olsun.
Çorbamı ısıttım. Yani bunun tadını size nasıl anlatabilirim? Bu arada odayı göstereceğim. Unuttum sanmayın. Hemen bir tadım testi. O kadar güzel kokuyor. Keşke kameradan kokuyu gönderebilsem. Uf. Ay tam yemek yapacaktım. Elektrikler gitti. Of. Bu evin de elektriği baksana, içeri girdikçe sanki karanlık. <laughs> Ablamın odası aydınlık. Ne zaman gelecek bu elektrik ya? Of. Bekleyelim burada elektriğin gelmesini. Uf ya, canım sıkıldı şu an. Yapay ışıkla hallederiz de. Yok. Bekleyelim. Gelir herhalde. YouTube videosu yüklüyordum ya. Ne yapacağız? Ablama desem de ama yok ya. Gelir azar bir saate falan. Elektriğimiz sonunda geldi. Şimdi hemen yemeğimizi hazırlamaya başlayacağız. İzmir köftesini bu sefer tencerede yapacağım. Normalde fırında yapardım ama bu sefer farklı bir çeşit yapmak istedim. Hadi hızlıca malzemelerini hazırlayıp yapalım. İlk baş bir tane patates kullanacağım sadece içine. Bu patatesi hemen soyalım. Yanında pirinç pilav yapacağım ya. O yüzden karbonhidratı yüksek olsun istemiyorum. Böyle küp küp. Yani şöyle yapacağım. Bir de böyle. Sonra doğrayacağım. Hazır. Bunun için hemen bir su doldurayım. Nişastası çıksın. Şöyle.
Yemeklerimiz pişsin. Yemek yerken görüşürüz. Dedim yemek pişerken odamın yeni halini göstereyim dedim. Böyle bu yatak buradaydı. Yatak buradaydı. Buraya aldım. Masayı da böyle. Böyle. Ay, çok güzel oldu. Vallahi güzel oldu ya. İşte buraya Gofret'in mamasını getirdim. Görüyorsunuzdur inşallah. Buraya yine tablomu koydum. Vallahi birazcık da böyle kullanalım ya. En azından şey olsun. Ne derler ona? Değişiklik her zaman iyidir. Bakalım. Yemeklerimiz pişsin. Yemeklerimizi yiyelim. Sonra bakarız artık. Yemeğimiz pişti. Hemen tartıp porsiyonlayalım. Bölüştürelim. Bu da benim. Hemen bir tadım testi. Çok güzel olmuş. Nasıl olmuş?
Eline sağlık aşkım, çok güzel.
Vallahi tencerede daha güzel mi olmuş bilmem.
Hı?
Selam. Ben şimdi mutfağı toparladım. Bir duş aldım ve karşınızdayım. İlk önce şu DJ'deki işleri halledeyim. Birkaç bir video silmem gerekiyor çünkü alan kalmamış. Onu halledelim. Sonra yazı yazmak istiyorum ama bilmiyorum. Mental enerjim yeterse eğer yazarım. Ama yetmezse de size söz yarınki, yani bir sonraki izleyeceğiniz vloglarda yazı yazmaya tekrar döneceğim. Yani bu aralar çok fazla şeyim olmuyor. Dediğim gibi enerjim olmuyor. Şimdi yazımızı yazalım.
Formation, ho, get in line, get in line. I'm with fat cuz in the blaze.
Yazımı yazdım. Şimdilik bugün de bitirdik. Aynen. Yazı yazmak insana her zaman iyi gelir. <laughs> Yazımı yazdım. Şimdik birazdan canlı yayını kapatacağım. Sonra yatağıma geçeceğim. Kitabımdan birkaç sayfa okuyup uyuyacağım.
Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni her yerden takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki vloglarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Bye.